Ava.
Ha?
Ava.
Evet, öbür elinde. Aa, öbür elinde de ava var. Her tarafı bant yapıştırmışlar. Ava olmuş babam ya. Ava ava.
Ava.
Hı? Evet oğlum, ava.
Ava.
Evet. Ayağında da var mı bak bir? Var mı ayağında da?
Oo, ayağı da mı ava olmuş maymunun?
Evet. Ayağı da mı ava olmuş Altay?
Ava.
Evet, ava.
Ava.
Oo, oraya da mı bant yapıştırmışlar?
Oo. Her taraf ava olmuş babam.
Hep ava olmuş. Altay sana da...
Wo bist du? Ich sehe dich nicht da. Wo bist du? Ich sehe dich nicht. Kuckuck. Oh babam. Ey babam.
<laughs>
Oh babam. Ey babam.
Evet anneciğim bak bant getirdim sana.
Evet, bant getirdim.
Hı.
Ne?
Niye ava oldun ya? Bant yapıştırmayalım bak, maymunda da var ama.
Babada da var. Bak.
Babanın ayağında da var bak.
Ya sana da yapıştıralım mı?
Hadi Altay'a da yapıştıralım. Nein, okay.
<laughs> Tamam. Merhaba arkadaşlar <laughs> ve hayatımızda yeni bir güne hoş geldiniz. Bu arada Hakan raporlu hala evde. Bandajını çıkarttılar geçen ama hala dikişleri duruyor.
Ay babam.
Birkaç güne dikişleri de çıkacak.
Ey babam.
Bütün geçmiş olsun dilekleriniz için de buradan teşekkürler. Hakan'la Altay'a da bakın burada şebeklik yapıyorlar.
Bak. <laughs> Maç bakıyoruz.
Ben de kendime kahve yaptım arkadaşlar. Bugün erken içeceğim.
Oo.
Normalde Altay'ı yatırdıktan sonra içiyorum öğlene doğru. Ama 3 gündür kahve içemedim.
Ne?
Bir sütümüz yoktu pazar günü. Normal süt alamadık. Bir tek soya sütü vardı. O da hiç güzel değildi. Sonra makinemiz bozuldu demeyelim de kahve yapmadı. Yani temizlenmesi bayağı dipten temizlenmesi gerekiyordu. O yüzden kahve yapmadım.
Mahmut Trezeguet.
Dün de içemedim. O yüzden şimdi bugün kalkar kalkmaz direkt kahve yaptım kendime.
Ne açalım? Hadi açayım sana, ne?
Önce bir kahve keyfi yapacağım.
Ha? E olmuyor zaten.
Ondan sonra kendimi ev işlerine adayacağım. Çünkü yine evde bayağı şeyler birikti. Bütün dolaplarımın düzeni gitti arkadaşlar.
Anlamıyorum.
Nasıl oldu bilmiyorum.
Çıkart söyle. Çıkart söyle.
<laughs> Mutfak dolap düzeni kalmadı. Altay'ın dolap düzeni kalmadı. Her şey karışık kuruşuk.
Efendim oğlum. Hı?
O yüzden ben yavaş yavaş önce bir mutfaktan başlayayım diyorum bugün.
Tamam, bunu açalım.
Mutfak dolaplarını düzenleyeyim. Sonra Altay'ın odasına geçeceğim. Sonra vakit kalırsa bir de kendi gardırobumu düzenleyeceğim.
Bunu açalım mı?
Ayrıca burada koca bir sepet çamaşırı duruyor. Bunlar da katlanıp dolaba yerleştirecek. Bunlar da kargolarımız. Bunlar da geri gidecek. Neyse, kahvemi de içtim. Ben işbaşı yapacağım.
Gel.
Bunların ikisi <laughs> bilmiyorum ne yapıyor. Hala şebeklik peşindeler.
Tamam vereceğim, dur öyle.
Önce bu çekmeceden başlayayım diyorum. Burada aslında bir tek büyük kaplarım ve tencerelerim bulunuyordu.
Okay, mach Breakdance. Mach Breakdance.
Ama gördüğünüz gibi karman çorman oldu.
Hadi. Oh, yeah, yeah.
O yüzden bir burayı düzenleyeyim diyorum.
Breakdance. Sehr gut babacığım.
Bu mesela benim eski çaydanlığım.
Sehr, sehr gut machst du das.
Bunu kullanmıyorum. Bunun yerine çaymatik almıştım.
Ama bir türlü kaldıramadım. Bu gibi şeyleri bugün yapmayı düşünüyorum. Şimdi bütün gereksiz şeyleri çıkardım. Bunlar süzgeçlerim ve salatalık büyük kaselerim. Bunlar hep el altında olmasını istiyorum. Ve bu çekmeceden hariç büyük çekmecem yok. O yüzden tencerelerin yanında bulunduruyorum. Bunlar da kesme tahtalarım. Onları da burada bulunduruyorum. Bunları da çıkardım arkadaşlar. Bakın çaydanlık. Bu kapları küçükken altıya kullanıyorduk. Bunları mesela bu matın üstüne takabiliyorsunuz bu tabakları. Ondan sonra tabak yere düşmüyor, kaymıyor. Ama çoktandır kullanmadım. Bence çok da kullanışlı değil. Çok kalın tabaklar. Makinede aşırı çok yer alıyor. Bunları, bu da bunun kapağı. Bunları çıkartıyorum. Bunu da Karaca'dan çok severek almıştım arkadaşlar. İnduksiyonda kullanılabiliyor diyor ama nedense benim ocağım bu tavayı almıyor. Yani beğenmedi bu tavayı, <laughs> bilmiyorum. Tava ısınmıyor. Belki altı böyle olduğu için beğenmiyor ya da tavada sorun var ya da benim ocakta sorun var. Anlamadım. Bunu kullanamıyorum. O yüzden bunu da kaldırıyorum. Bir üst çekmeceyi yarısını baharatlıklarım için kullanıyorum. Diğer tarafı da tahta kaşıklarım <laughs> için. Gördüğünüz gibi burası da bayağı düzensiz oldu. Ama burası hep böyle düzenli kalıyor. İnanır mısınız bu düzenleyiciler sayesinde? Çok çok memnunum. Amazon'dan almıştım. Herkese tavsiye ederim. Burası hiç karışmıyor arkadaşlar. Hep böyle düzenli duruyor. Bir şu yan tarafa da bir şey düşünmem lazım. Bunu almıştım. Aslında burada boydan boya böyle bir kaşıklık vardı. Ama bana çok gereksiz geldi. Yarısını böyle baharatlarım için kullanmaya karar verdim. Çünkü böylece yemek yaparken direkt el altında oluyor. Diğer tarafını da böyle kaşıklık aldım ama bende mi sorun, kaşıklarımda mı sorun yoksa bu kaşıklıkta mı anlamadım. Tavsiyeniz varsa muhakkak yorumlara yazın. Ben şimdi burayı bir düzenlemeye başlayayım arkadaşlar. Arkadaşlar çifter şeyleri çıkarmaya karar verdim. Bakın ben zaten bu bıçakları almıştım. Bunlar çok güzel. Tutması da çok güzel. Sapları silikondan, yani kaymıyor. Yani tahta gibi gözüküyor ama böyle silikondan çok güzel, çok kullanışlı. Karaca'dan da bıçak takımım vardı. Buraya koymak için almıştım. Ama bence bu bıçaklarım daha güzel, daha kullanışlı. O yüzden Karaca'nın bu bıçaklarını bakın kaldırıyorum. Bunlar da çok güzel ama bence benim silikon kulplu olanlar daha iyi. Hem bunlar yıkadıkça bakın rengi gidiyor. Bakın şurada boyası gidiyor. O yüzden bunları da kaldırmaya karar verdim.
Bu bıçak setini de yeni almıştım. Aslında kırmızı sipariş vermemiştim. O yüzden kullanmak istemedim. Ama eski bıçaklarımı artık mesela bakın bu gibi şeyler de artık. Hem bıçaklar kölleşti hem de Hakan böyle ara ara benim bıçaklarımı olmadık şeyler için kullandığı için bakın uçları da bozuluyor. Bahçe işi yaparken, paketleri açarken, bir şeyler yaparken bakın şöyle göstereyim. Resmen bıçağın ucu gitmiş yani. Bu gibi şeyleri artık atıyorum. Şunu kenara koyayım. <laughs> Sen niye dikildin başıma? Yemek mi yapacaksın? Ha, yemek yapmak istiyorsun. Tamam. O gibi şeyleri çıkarınca bayağı bir yer açıldı. Şimdi şu tahta kaşıkları da artık. Heh, bu da güzel değil. Aslında hep güzel güzel tahta kaşıklar almıştım ben yeni taşınırken. Bu gibi şeyleri mesela. Ama hep böyle bunlar bozulmasın diye <laughs> eskileri kullanıyorum. Ama bunları da artık atacağım arkadaşlar. Çok çirkin. Hı. Efendim anneciğim. Dur bir.
Babacığım popo avı olur.
Evet, bu çekmece de tamamdır. Bazı şeyleri, yani çift şeyleri çıkardıktan sonra bence gayet <laughs> güzel oldu. Gayet düzenli duruyor ve bayağı da yer açıldı. Burası bakliyat çekmecem arkadaşlar. Bu düzenleyici sayesinde de burası hep düzenli kalıyor. İnsan önce bir paraya kıymak istemiyor pahalı diye ama gerçekten değiyor. Devamlı burası düzenli kalıyor. Hiç düzeni bozulmuyor. Alttaki çekmeceye bir bakalım. Burada da her şey tamam gözüküyor. Bazen paketleri öylesine içine koyuyorum. Vaktim olmuyor doldurmaya ama burası da tamam. Şimdi <laughs> gelelim bu çekmeceye. Burası da ıvır zıvır çekmecem ama burayı da düzenlemem. Evet, bu çekmece de düzene girdi. Bunu burada bulunduruyorum. Hakan sürekli shake yaptığı için hep lazım oluyor neredeyse her gün. O yüzden el altında kalmasını istiyorum. Bunlar da işte diğer poşetlerim, fırın eldivenlerim, streç, çıtır kağıdım ve yağlı kağıdımı burada bulunduruyorum. Ve kürdanları da buraya koyuyorum. Bunlar da el altında kalsın. Ayrıca benim böyle bir matım var arkadaşlar. Elde bulaşık yıkayınca bu matın üzerine koyuyorum. O yüzden bunu da bu çekmeceye koyuyorum. Bu çekmecem de tamamdır. Çekmeceden bu nihaleler çıktı. Bunları da almıştım. Aslında çok beğenerek aldım. Ama hiç kullanmıyorum. Bunlara yeni bir yer bulmam gerekiyor. Bunlar böyle kalsın. Diğer şeyler de ıvır zıvırlar. Haplar mesela. Bunları aslında banyoda saklıyorum. Şekerler için de ayrı bir çekmecem var. Hepsini oraya koyacağım.
Arkadaşlar dolapları da düzenledim. İki tane yemek takımım var. Onlar da bayağı birbirine karışmıştı. Bu salatalık kaseleri de 3 senedir kullanmıyorum. Ne eski evde kullandım, oradan buraya getirdim belki kullanırım diye. Ama üstünden yine bir 2 sene geçti buraya taşınalı. Kullanmadım. O yüzden bunları da artık kaldırıyorum. Böylece iki yemek takımıma da güzelce yer açıldı. Burada beyaz, bakın şöyle desenli yemek takımım var. Burada siyah yemek takımım. Yukarıda da salatalık kaseler. Bu tarafı da hemen düzenledim. Burada da bütün sunumluk kaselerim, nihalelerim var. Aynı şekilde burada da yemek takımına ait sunumluklar var. Burada da başka bir ufak kahvaltı setim bulunuyor. Bu çay bardaklarını da ortak kullanıyorum. Hem bu seti kullanıyorum, bakın. Yemek takımımın böyle çay tabakları da var. Ve bu çay tabaklarım var. Dediğim gibi çay bardaklarını hem o seti hem o seti kullanıyorum. O yüzden böyle ortak bir yere koydum. Yukarısı yine tamamen böyle sunumlu küçük kaselerim. Burada da yağ, ketçap, soslarım bulunuyor. Bu düzenleyiciyi de Amazon'dan almıştım. Bu da aşırı kullanışlı arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Dönen bir platform. Böylece sürekli dediğim gibi burası da düzenli kalıyor. Ve her şey el altında oluyor. Aşağısı da çay katı. <laughs> Burada da aynı şekilde bu düzenleyiciyi aldım. Çayları içine dizdim. Böylece de döndürerek platformu bütün çaylar el altında oluyor. Platforma sığmayanları da bakın şuraya böyle dizdim. De şuraya azıcık toz dökülmüş. Burayı da silince bu dolabım da tamamdır. Arkadaşlar dolapların içini düzenledim. Bu sefer mutfak dağıldı. <laughs> Ama bütün çekmeceleri boşalttım. Tarihine baktım. Geçmiş olanları ayıkladım. Çekmecelerin içini sildim. Burası çerez çekmecemiz. Ondan sonra burası böyle yine bakliyat gıda çekmecem. Bir de şu arka dolabı düzenledim. Burası da bizim Abstellkammer gibi, kiler gibi bir şey. Üst tarafta bütün Altay'ın eşyaları bulunuyor. Mama şişeleri, mama stokları, snackleri, böyle misafir geldiğinde çocuklara plastik bardak, tabaklar. Burada tost makinemiz, <laughs> kameramız, printerimiz burada bulunuyor. Şu alt çekmecem yine böyle gıda, bakliyat katı. Aşağısı da böyle Hakan'ın evde lazım olabilecek malzemesi bir tarafta.
Tornavida gibi şeyler. Diğer tarafta da benim nargile malzemelerim bulunuyor. Bunlar da hep çöp. Bunları ayıkladım. Bunları da attıktan sonra bütün dolaplar yine düzene girmiş olacak. Arkadaşlar dolap düzenlemeye kısa bir mola verdim. Çok acıktık, o yüzden şimdi kahvaltıyı hazırlayacağım. Altay da az önce yattı. Biz de o sırada rahatça kahvaltı yapalım diyoruz. Güya kendi gardırobumu ve Altay'ın gardırobunu da düzenleyecektim ama abimle konuştuk az önce. Onlar da tatilden yeni döndü. Bugün onların yanına gidelim diyoruz. O yüzden gardırop düzenlemesi başka güne kaldı. Birkaç gün önce patates haşlamıştım. Onlar buzdolabında kaldı. Ziyan olmasın diye şimdi onlarla omlet yapacağım. Önce patatesleri böyle biraz yağda kızartıyorum. Sonra içine azıcık pastırma ilave ediyorum ve tekrar kavuruyorum. Tuz ve karabiber ekledikten sonra da içine 3 tane yumurta kırıyorum. Evet ve kahvaltımız hazır. Akşam oldu arkadaşlar. Biz eve geldik. Altay uyudu. Hakan maç bakıyor. Ben çamaşırları yerleştirdim. Öğleden çamaşır sepetim vardı hatırlıyorsanız. O kalmıştı. Onu şimdi yerleştirdim. Saat 10'a geliyor. 9'u 40 geçiyor. Ben de üzerimi hemen değiştim. Yatmadan önce bir de egzersizlerimi yapmak istiyorum. 2 haftadır sık şekilde her gün, her akşam egzersiz yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Birkaç gün yapamadım maalesef. Ama neredeyse yani yaklaşık 18 gün oldu tam olarak. 18 gündür. Yani 18 gününün 14'ünü yaptım her akşam. Tatile gidene kadar da muhakkak devam yapmak istiyorum. O yüzden yorgun olsam da geç olsa da yine de yapacağım. Hatta nasıl olsa Hakan maç bakıyor. O maçına bakana kadar ben de hemen yarım saat boyunca egzersizlerimi yapayım diyorum. Arkadaşlar egzersizlerimi de yaptım. Saat şimdi tam 10'u 10 geçiyor. Yarım saatimi aldı. Hakan'ın maçı da bitti. Çok iyi geldi gerçekten. Çok iyi geldi gerçekten. Aslında insan hep üşeniyor ama size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bu akşam workoutları yaptıktan sonra o kadar rahatlıyorum ki sanki böyle bütün günün stresini atıyorum gibi geliyor. Şimdi de shake'imi içeceğim. Hakan bana çok güzel bir shake hazırladı arkadaşlar.
Çikolatalı protein tozu kattı. Süt, dondurulmuş meyve, hepsini böyle robottan geçirdi ve çok güzel meyveli bir shake oldu. Biz de şimdi birazdan dizi keyfi yapacağız inşallah. <laughs> Umarım bugünkü videomuz da hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Öyleyse bize bir beğeni bırakın. Abone olmayı unutmayın ve bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.